Evet efendim, Kahramanmaraş Alanya dernek başkanlarımızdandı. İki dönem dernek başkanlığı yaptı ve gelen giden Kahramanmaraşlara bir gönül elçiliği işini yürüttü. S T K temsilciliği meşakkatli bir iş. Dışarıdan çok sempatik gözükse de Orhan Maraşlıoğlu Alanya'da uzun zamandan beri ticaretle uğraşan iş insanı, iş adamı. E, yaptıklarını, çalışmalarını konuşacağız. İşte bu yerel, Türkiye yerel seçime gidiyor. Yerel seçimler nezdinde Cumhur İttifakı'ndan Alanya'da belediye meclis üyeliğine aday oldu. Dedi ki daha sadece Maraşlılar yetmez, Kahramanmaraşlılar yetmez. Tüm Alanya, tüm bölge halkına daha çok katkım, daha çok hizmetim olsun diye siyasetin tercih etti ve S T K temsilciliğini, yani Alanya Maraşlılar Dernek Başkanlığı'nı müracaat etmeden önce devrini yaptı ve siyasete öyle devam etti. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Sayın Maraşlıoğlu, yani konuş konuş şimdi e, program içerisinde de konuşacağız. Yaptıklarınızı, çalışmalarınızı konuşacağız. Uzun bir zamandan beri Kahramanmaraşlıların Dernek Başkanlığı'nı yürüttünüz. Birçok proje, birçok emek, zahmet. E, S T K'cı başında da söyledim. Zor bir iş. E, neden siyasete atıldınız? Neden? Şimdi mesela iki dönemden beri e, M H P'den Belediye Başkanı Adem Murat Başkan var. E, bununla birlikte M H P'den siyasete atıldınız. Niye, neden siyasete atıldınız?
Öncelikle e, hoş geldiniz memleketimize, Alanya'mıza. Ben neden siyasete atıldım? E, on iki yıldır dernekte e, yöneticilikten başladık. Dernek iki dönemde dernek başkanlığı yaparaktan Alanya'da hemşehrilerimiz olsun, Alanya'da e, Alanyalı arkadaş çevremiz olsun, arkadaşlarımız, dostlarımız olsun yardım ettik, yardımcı olduk, destek olduk, hizmet ettik. Hemşehrilerimizin isteği üzerine, büyüklerimizin isteği üzerine belediye meclis üyeliği teklifi geldi. Biz de bunu hemşehrilerimize, Alanya'da olan Kahramanmaraşlı büyüklerimizle görüşerekten, istişare ederekten böyle bir yola çıktık. O da Allah nasip eyledi. Cumhurbaşkanımızın ve e, Recep Tayyip Erdoğan'ın ve liderimiz Devlet Bahçeli'nin iki bir partide böyle onurlu, gururlu bir partide nasip eyledi. Biz de dedik ki Biz burada sadece dernekte hizmet etmeyelim, artık siyasette de olalım. Kahramanmaraşlı olsun, işte burada yerleşik tüm insanlar olsun, Antalya'nın tüm bölgesine hizmet etme adına yola çıktık.
Artık sadece Kahramanmaraş olmasın, yine Kahramanmaraş'tan vazgeçmişliği yok tabii ki. Ama bütün Alanya'da, bütün herkese, siyasi görüşü ne olursa olsun buraya gelen herkese sahip çıkma içgüdüsü var.
Biz e, biliyorsunuz yıllarca dernek başkanları tamamen gönülle yapılan bir iş. Yani bunu e, parayla yapma şansım asla yok, olamaz. E, hizmet öyle bir şey ki hizmet aşkı e, yola çıktığın zaman anlıyorsun. Yola çıktığımızda biz bu yola çıktık. Çok güzel hizmetler ettik. Hemşerilerimizin iyi ve kötü gününde hep yanlarında olduk. İnanın hangi hemşerim hangi hastalıkta, hangi hemşerimin e, Allah korusun cenazesi nereye yataklandı, mezarı nerede biliyorum.
Düğünleri, dernekleri nerede biliyorum.
Düğün, düğünler olsun, dernekler olsun, toplantılar olsun, ziyaretler olsun, hasta ziyaretler olsun, işle bulmalı alakalı şeyler olsun. Yani e, her konuda elimizden gelenin en iyisini yaptık. Şimdi de Cumhur İttifakı'nda belediye meclis üyesi aday oldum. Allah nasip eyledi. Yani inan e, bazı şeyler istenmez, verilirmiş. Biz de işte çabamızla, e, hizmetlerimizle e, Allah nasip eyledi, oldu.
Evet. Şimdi Sayın Maraşlıoğlu'na şunu da sormak istiyorum. O kendisi bu konularda konuşmaktan çok hoşlanmıyor ama daha önce Alanya'da e, bir ev yangınları falan oldu bayağı geride bıraktığımız yıllar içerisinde. Oranın bütün mermer işlerini, birçok yapıyı Sayın Maraşlıoğlu kendisi karşıladı. on bir ilimizde biliyorsunuz bir deprem oldu. Büyük bir afet yaşadık. O coğrafyanın çocuğuyuz ikimiz de. Yakınlarımızı kaybettik, evlerimizi kaybettik, sevdiklerimizi kaybettik. Herkes, herkesin bir yarası vardı. Ee, kendisinin bir mekanı var. Yani yemek adına bir mekanı var. Çok uzun zaman on bir kentin depremzede vatandaşına ücretsiz yemek verdi. Neler söylersin birkaç cümle?
Biz e, Kahramanmaraşlılar Kültür ve Danışma Derneği olaraktan depremzede hemşerilerimiz olsun, işte on bir ile hiç kimseye nerelisin diye sormamak şartıyla bir ay boyunca ücretsiz yemek verdik. Günlük iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz güne öğle ve akşam yemeği verdik. Çok güzel dualar aldık. Onların duaları lazımdı bize. Biz de elimizden geldiğince işte yardımcı olmaya çalıştık.
Şimdi seçimlere sayılı bir gün kaldı.
Evet.
Heyecan var mı? Yani her ne kadar da olsa
Ya şimdi e, dernek başkanlığı ayrı, siyaset tamamen farklı.
ya nasıl hissediyorsun işte onu merak ediyorum.
Yani inan e, gerçekten biz bu yola çıktık. Evet, tabii ki heyecan var. E, çünkü her türlü insanlarla karşılaşıyorsun, her türlü isteklerle karşılıyorsun.
Talep, istek çok.
Talep, istek, yani yani her şeyle karşılaşabiliyorsun.
Mesela en çok ne tür şikayetler veya ne tür talepler alıyorsun?
Vallahi en çok e, aldığım talepler, e, evet, ekonomik olarak sıkıntımız var.
Ekonomik mi, işsizlik mi?
Evet, biz tabii ki bunları her zaman defalarca insanlarımıza anlatmaya çalışıyoruz tabii ki sokakta. E, ya bugünler atacak, atlatacağımıza inanıyoruz. Çünkü ülkemiz gerçekten büyük bir felaketten geçti. İşte e, pandemi olayı bizi iki yıl iki yıl geriye götürdü. Sonra işte e, sel felaketleri, ardından on bir ili vuran deprem şeyi, ülkemiz olaraktan gerçekten zorlandık. Burada yani e, yerel insanlarımızın da bir suçunun olmadığını, devletimizin de bir suçunun olmadığını ve oradaki ne kadar hasarın olduğunu bizler biliyoruz. Onun için yani bunları siyasi malzeme yapmamak lazım. Biz depremzedelerimizle burada konuşurken onların ne çileler çektiğini gördük. Pandemide biz esnaf olaraktan neler yaşadığımızı gördük. Devletimiz bize gerçekten destek sağladı. Ee, işte ne bileyim kredilerimiz ertelendi. Yani her türlü her şey yapıldı. Çalışan insanlara maddi manevi destek verildi. Ama bu sıkıntılar Allah'ın izniyle atlatacağız. Biz sayın liderimiz de, e, Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli liderimize sonsuz güveniyoruz. Evet, üç beş ay daha sıkıntı yaşayacağız. İnşallah ileride daha güzel günlerin olacağına, ülkemizin daha şey atak yapacağına, altın çağına geleceğine inanıyoruz. İnancımız da tamdır.
Evet. Peki siyasette bir hedefin var mı? Yani şimdi tam bir meclis üyeliğiyle şu anda bir başladın.
Benim siyasette hedefim sadece insanlarımıza hizmet etmek. Eğer ki benim bir kürdan kadar bir şey için siyaset yapıyorsam bu işi bugün bırakırım. Benim hedefim, hayallerim tamamen dua almak, insanlarımıza, insanlarımıza hizmet etmek. Bizim hedeflerimiz bunlar. İleride Allah onu ne gösterir bilemeyiz. Biz bir yola çıktık. Allah nasip ederse seçimi kazandığımızda bizim işimiz, işimiz hizmet, bizim işimiz garibanlarla, bizim işimiz insanlarla, bizim işimiz zordaki insanlarla olacak.
Tüm Antalya bölgesinde kim olursa olsun kapımızı çalan herkese, herkese yardımcı olacağız. Hiç kimseyi asla ve asla kırmayacağız. Hiç kimse zorda kalmayacak. Asla maddi manevi kimse zarar görmeyecek. Biz elimizden geldiğince herkese, her memleketi, yöresi, dini, ırkı, nere, ne olursa olsun bizim hedefimiz sadece hizmet, hizmet olacak.
Son bir şeyle kapatalım. Mesela çocuklarınız, aileniz, diğer S T K başkanları, onlarla farklı iller olsa da çoğu zaman birlikte o projeler üreten insanlardınız. Mesela böyle bir adaylığınıza, siyasete girmenize başta aileniz, yani eşiniz, çocuklarınız nasıl baktı? Sıcak baktı mı? Mesela siyaset yorucu. Zaten daha önce de yorucu işler yapıyordunuz mesaisiz ama
Şimdi tabii ki ailemiz, yani siyasetçi insanların aileleri tamamen gerçekten hani mağdur oluyor. Şimdi Allah var. Çünkü biliyorsun sabah bir çıkıyorsun, o program oluyor, bu oluyor, oraya koşuyorsun, buraya koşuyorsun, akşam oluyor, akşam programlar oluyor. Tabii ki sıkıntılar oluyor. Ama biz hizmeti, hizmet ettiğimiz için, çünkü çocuklarımızın geleceği için hizmet ettiğimiz için, çünkü altı çocuk babası bir insanım ben. Tabii ki çocuklarımızın geleceği olması lazım. Bu yolda ben hizmet etmezsem, o hizmet etmezse bu memleket çöker gider. Onun için tabii ki herkes elinden geleni yapacak. Eşimiz de çocuklarımız da sağ olsunlar destek oluyorlar. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Alanya Belediyesi on yıldır ne yaptı efendim?
Şimdi e, Adem Murat Yücel Başkanımız on yıl önce geldiğinde Alanya'da hiçbir şey yok diyecek kadar yoktu gerçekten. Şimdi örneğin mahallelerde olsun, mahallelerdeki parklarımızı bir görün. İnan özel spor salonlarında dahi yok öyle aletler. Spor aletler olsun, çocukların oyun alanları olsun, yeşil alanlar olsun, her türlü şey var. Aletlerimiz var, çalışma şeyimiz var. Çocuklarımıza gittiğimiz zaman rahatça eğlenebiliyoruz. Bir sadece çocuklarımız için söylüyorum. Okullar, dokuz tane okul yaparaktan, belediye başkanımızın yardımlarıyla yapılaraktan çocuklarımız sabah okula erkenden gidiyorlardı. Okula erken gitmeleri kendi çocuklarımız olduğu için aileler olarak sorun yaşıyorduk. Öğlen gidiyorlardı, akşam öğleden sonra tekrar gidiyorlardı, tek, akşam geliyorlardı, sıkıntı yaşıyorduk. Ama ikili öğretim bize gerçekten bayağı bir mağduriyet veriyordu aileler olaraktan.
İkili öğretim.
Ama şimdi Adem Başkanımızın dokuz tane okul kazandırmasıyla birlikte biz o sorunları Alanya'da aştık çok şükür.
Bir de Alanya e, sahillerimiz çok e, atıl bir durumdaydı on yıl önce. Şimdiye gittiğiniz zaman isteseniz giderken gezebilirsiniz. İşte Oba Mahallesi olsun, Kestel Mahallesi olsun, Mahmutlar Mahallesi olsun, Konaklı, Avsallar, işte Türkler Mahallesi, Payarlar Mahallesi olsun. Sahillerimizi gördüğünüz zaman insanlar akşam beşten sonra oraya ailesiyle birlikte gidip güzelce çayını içiyorlar, kahvesini yapıyorlar, çekirdeklerini çitliyorlar, aile sohbetleri diyorlar. Ondan on yıl öncesinde orada atıl durumdaydı. İşte yani e, her türlü insanların e, kullanım alanıydı. Ama şu anda sosyal alanlarımız oldu. Adem Başkanımızı bu konuda canı gönülden kutluyorum. Alanya'mızdaki hizmetleri, otopark sorunumuz vardı. Otopark sorunumuzu ilk önce bir beş altı yıl önce bir otopark yapıldı. beş katlı ve şu anda bir otoparkımız daha yapıldı Alanya merkezde. Şimdi öyle bir proje yapılmış ki, öyle güzel bir proje. İstediğin zaman fuar alanına çevirebiliyorsun. Alanya'da fuar yapıldı ilk defa. İstediğin zaman pazar alanına çeviriyorsun ve otopark olarak kullanıyorsun. Yani üç şeyi aynı anda yapabiliyorsun ve Alanya'nın merkezi. Bunu insanlar bilmiyor. Şimdi örneğin kale. Kaleden bahsedeyim size. Kaleye yıl, yılda milyonlarca insan gelip ziyaret ediyor. Önceleri nasıldı biliyor musunuz? Önceleri atıl bir durumdaydı. İnanın har haşefenin içinde insanların girmeye korktuğu, insanların girmekle zorlandığı, gezmek bile istemedikleri bir yerdi. Ama şimdi milyonlarca turist gelip Alanya'da gezerekten, Alanya'yı böyle kameraya çekerekten, video çekerekten milyarlarca insana, bak milyarlarca diyorum, milyonlarca değil, milyarlarca insana Alanya'yı tanıtıyorlar.
Tanıtıyor.
Teleferik projesi Alanya'nın on numaralı bir projesi. İnanın yıllık milyonlarca insan Alanya Kalesi'ne çıkıp Alanya'nın doğa ve e, panorama tabiatını çekiyorlar ve tarihi, tabi bin sekiz yüzlü yılların eski fotoğraflarını koymuşlar.
Tabiatı
Çok beğendim. İnanın çok harika bir şey olmuş. Alanya'mıza gerçekten turizmin başkenti yapmışlar yani resmen. Orada da Adem Başkanımızı kutluyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlarımı da söylüyorum başkanımıza. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Atıl durumundaki binalarımız tamamen güzelleşmiş. Böyle gezer hale gelmişiz. Dört dörtlük restoranlarımız var. Eskiden yani e, o hayvan otlattıkları bir yerdi. E, harabeydi. Şu anda tarihimizi resmen canlandırmışlar.
cazibe merkezi oldu.
Cazibe merkezi haline gelmiş ve insanlar geldiği zaman oraları geziyorlar ve Alanya'mızın tanıtımını yapıyorlar. Dünyanın çok yerinden insanlar Alanya'ya gelmek için gerçekten canla başla uğraşıyorlar. Alanya'yı şu anda Türkiye'den daha çok tanıyorlar sanki. O kadar ki şey var yani Alanya'da bir e, teveccüh var yani.
Muhteşem bir Alanya tanıtımı, Alanya bilgilendirmesi.
anlamış, dinlemiş olduk Sayın Orhan Maraşlıoğlu'ndan.
Bir de e, bizim e, tersane dediğimiz bir yer vardı. Alanya'da gittiğiniz zaman görürsünüz. Önceleri biz Alanya'ya ilk geldiğimizde oraya gezmeye giderken o taraflara gitmeye korkardık. Atıl durumda, harabe bir durumda. Şimdi gidip Alanyalılara söylüyorum özellikle. Alanya'da yaşayan insanlara söylüyorum. Bizi izleyen insanların hepsine söylüyorum. Gidip gezebilirsiniz. Bir gidin gezin. Neyin ne olduğunu bir görün. Alanya Belediyesi nasıl çalışmış? İnsanlar nasıl olmuş? on yıl önce insanların gitmediği bir yere şu anda insanlar ailesiyle gidip gezebiliyor. Tersanenin içinde tarihi şeylerimiz var, iz, bakabiliyor. Yazın gecenin saat üçünde dahi oradaki atıl durumdaki denizi aileler gidip kullanabiliyor. Alanya Belediye'mizin neler yaptığını orada gidip gezip görebilirler.
Evet.
Örneğin sadece.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür, ben de teşekkür ederim size.
Çok sağ olun. Efendim, Kahramanmaraş eski dernek başkanı Alanya'da, şimdiki yeni siyasetçi Orhan Maraşlıoğlu'nun e, siyasi beklentilerini, siyasi de beklentilerini ve gelecekle ilgili ve Alanya ile ilgili e, neler düşündüğünü dinledik. Mevcut belediye başkanı Adem Murat Yücel'in şemsiyesi altında, en azından onun yönetiminde meclis üyesi olarak otuz bir Mart'tan sonra göreceğiz Sayın Orhan Maraşlıoğlu'nu. Hem memleketimiz adına, Kahramanmaraşlar adına, hem Alanyalılar adına, hem Maraşlıoğlu'nu tanıyanlar adına, memleket adına inşallah önemli hizmetler yapar. Memleket kazanır, Alanya kazanır, Kahramanmaraş kazanır, insanlık kazanır diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben de size teşekkür ediyorum. Öncelikle e, buradan tüm hemşerilerime, Cumhur İttifakı Meclis Üyesi adayı olaraktan Antalya'da Hakan Tütüncü Başkanımıza, Alanya'da Adem Murat Yücel Başkanımıza inşallah desteklerinizi bekliyoruz. otuz bir Mart'tan sonra tüm hemşerilerimiz olsun, Alanya'da yaşayan yerli, yabancı ne olursa olsun biriz, beraberiz, her zaman, her saat, her dakika telefonumuz açık, kapımız açık. Bizim hedefimiz, siyasetimiz hizmet, hizmet, hizmet. Başka bir şey yok.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.